Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Kültürel Miras Koruma Müdürlüğü tarafından açılan Yukarı Arıl Mahallesi yüz otuz sekiz ada otuz parselde yer alan caminin restorasyon yapımı işine ait ihaleye hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden yirmi dört istekli döküman indirmiş, on üç istekli teklif vermiş bulunmaktadır. İsteklilerimizi okuyorum sırayla. Bir sıra numaralı istekli Odi Mimarlık İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. iki sıra numaralı istekli K N R İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. üç numaralı istekli As Restorasyon Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. dört numaralı istekli Anatolia Restorasyon Mimarlık Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. beş sıra numaralı istekli Kaya Doğan Taş Madenciliği Limited Şirketi. altı numaralı istekli Osman Aydın. yedi numaralı istekli Karatay Restorasyon İnşaat Proje Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. sekiz sıra numaralı istekli Silyon Restorasyon Sanayi Ticaret Limited Şirketi. dokuz numaralı istekli Bilen Taahhüt Restorasyon İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. on numaralı istekli Besa Restorasyon Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. on bir numaralı istekli Kemeraltı Restorasyon Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. on iki numaralı istekli Vaka İnşaat Peyzaj Tarım Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. on üç numaralı istekli Saka Restorasyon Mimarlık İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bir sıra numaralı istekli Odu Mimarlık tarafından verilen teklif sekiz milyon iki yüz altmış yedi bin yüz doksan altı Türk Lirası doksan yedi kuruş. Odu Mimarlık tarafından verilen teklif sekiz milyon iki yüz altmış yedi bin yüz doksan altı Türk Lirası doksan yedi kuruş. iki numaralı istekli tarafından verilen teklif K N R İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından verilen teklif on milyon üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz kırk beş Türk Lirası otuz kuruş. on milyon üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz kırk beş Türk Lirası otuz kuruş. üç sıra numaralı istekli tarafından verilen teklif As Restorasyon Sanayi Ticaret Limite Şirketi yedi milyon dokuz yüz doksan yedi bin beş yüz elli beş Türk Lirası otuz sekiz kuruş. yedi milyon dokuz yüz doksan yedi bin beş yüz elli beş Türk Lirası otuz sekiz kuruş. dört numaralı istekli Anatolia Restorasyon tarafından verilen teklif dokuz milyon yedi yüz kırk dokuz bin iki yüz yirmi yedi Türk Lirası yirmi yedi kuruş. dokuz milyon yedi yüz kırk dokuz bin iki yüz yirmi yedi Türk Lirası yirmi yedi kuruş. beş sıra numaralı istekli tarafından verilen Kaya Doğal Taş Madenciliği Limite Şirketi tarafından verilen teklif sekiz milyon üç yüz yirmi altı bin sekiz yüz kırk altı Türk Lirası yetmiş bir kuruş. sekiz milyon üç yüz yirmi altı bin sekiz yüz kırk altı Türk Lirası yetmiş bir kuruş. altı numaralı istekli Osman Aydın tarafından verilen teklif sekiz milyon üç yüz altmış yedi bin dokuz yüz seksen yedi Türk Lirası kırk dokuz kuruş. yedi numaralı istekli Karatay Proje Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi tarafından verilen teklif dokuz milyon altmış altı bin dört yüz yetmiş beş Türk Lirası elli kuruş. dokuz milyon altmış altı bin dört yüz yetmiş beş Türk Lirası elli kuruş. sekiz numaralı istekli Silyon Restorasyon İnşaat tarafından verilen teklif sekiz milyon yüz altmış yedi bin beş yüz yetmiş beş Türk Lirası altmış kuruş. sekiz milyon yüz altmış yedi bin beş yüz yetmiş beş Türk Lirası altmış kuruş. dokuz numaralı istekli Bilen İnşaat tarafından verilen teklif dokuz milyon altı bin iki yüz sekiz Türk Lirası kırk bir kuruş. dokuz milyon altı bin iki yüz sekiz Türk Lirası kırk bir kuruş. on numaralı istekli Besa Restorasyon tarafından verilen teklif yedi milyon yüz elli sekiz bin yirmi dört Türk Lirası kırk beş kuruş. yedi milyon yüz elli sekiz bin yirmi dört Türk Lirası kırk beş kuruş. on bir numaralı istekli Kemeraltı Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi tarafından verilen teklif dokuz milyon iki yüz beş bin üç yüz on sekiz Türk Lirası yetmiş kuruş. dokuz milyon iki yüz beş bin üç yüz on sekiz Türk Lirası yetmiş kuruş. on iki numaralı istekli Vaka İnşaat tarafından verilen teklif on milyon iki yüz üç bin sıfır kırk Türk Lirası elli kuruş. on milyon iki yüz üç bin sıfır kırk Türk Lirası elli kuruş. on üç numaralı istekli Saka Restorasyon Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi tarafından verilen teklif sekiz milyon altı yüz yirmi yedi bin sıfır seksen dört Türk Lirası yirmi yedi kuruş. sekiz milyon altı yüz yirmi yedi bin sıfır seksen dört Türk Lirası yirmi yedi kuruş.
Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz on bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin beş yüz yetmiş yedi Türk Lirası kırk bir kuruş. on bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin beş yüz yetmiş yedi Türk Lirası kırk bir kuruş. Evrakların incelemesi EKAP üzerinden yapıldıktan sonra tebligatlar EKAP üzerinden tarafınıza bildirilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.